Abim 31 dakikadır yok. En iyisi gidip bir bakayım. AK-47'yi de alayım. Bu ne lan böyle? Abi sana ne oldu böyle? Akın kaç bu canavar beni ikiye böldü. Ne yapayım? Demek bu kardeşin onu da yiyeceğim. Sen şimdi gör. Canavarı öldürdüm ama çok kötü yaralandım. Hemen Hayri abi'yi aramam lazım.